Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size AndCraft'ı nasıl indireceğinizi göstereceğim. İlk başta arkadaşlar burayı Google'ı açıyorsunuz. Sonra burada bir tane yer var. Ben buranın linkini vereceğim açıklamada. Sonra burada indire tıkladınız gittiğinizde. Sonra burada bir daha indir. Sonra bekliyorsunuz burada. Biraz bekletiyor. İşlemler yap. Sonra evet geldi. Buradan yine de indire tıklıyorsunuz. Sonra burada yükleniyor. Yüklenince geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi buraya yüklendi. Buna yüklenince tıklıyoruz. Ama bekliyoruz burada. Evet, yüklen. Sonra burada ilk başta sizde böyle olacak. Sonra buraya istediğiniz ismi yazın. Mesela ben Can alt tire yazdım. İsminizi de yazabilirsiniz. Sonra buradan oynaya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar burada sizde bekletecek. Beklediğinizde ora sayı gelmezse kapatıp bir daha açın ve olacak. Bay bay.